Açılsın.
Evet başkanım, geçen akşam AK Parti to- e, toplantısında e, söz hakkı vermediler. Ben Kasapoğlu'na şunu soracaktım. E, soramadım. Benim vatandaş adına siz lütfen sorar mısınız? Devlet hastanesinde e, taşeron iş için, aş için giden insanlara söyledikleri nedir? Ha, partiye üye misiniz? Sizi kim gönderdi? Bunun hesabınızı sor, bunun hesabını sorman, sormanızı rica ediyorum size. Ben soracaktım. Söz hakkı vermediler. O orada yarım kaldı. Teşekkür ederim.
Evet Sami abi, çok haklısın. Şimdi bakın, devlet hastanesinde ben de yaşadığım bir olayı anlatayım. Bizim bir kızımız vardı, Ezgi. Müracaat etmiş. Devlet hastanesinde çağırmışlar bunu e, işe almak için. Nüfus cüzdanını fotokopisini almışlar. Vatandaşlık numarası var. Vatandaşlık numarasıyla bilgisayara girip partiye üye mi değil mi diye bakmışlar. Bizim partimizin üyesi. Demişler ki kızım sen C H P üyesisin. Seni alamayız. Biz bunu Namık Bey'e bildirdik. Namık Bey de o şeyde kürsüde söyledi onu. Ama arkadaşlar bunlar böyle. Onları oraya alıyorlar. Ondan sonra da toplu mitinglere götürüyorlar biliyorsunuz. Arabaları doldurup mitinglere. Gitmeyeni de işten çıkartıyorlar. Şimdi bu böyle. Bu parti böyle. Biz belediyede çalışanların hiç kimsenin hangi partiye sen ona mı oy veriyorsun, buna mı oy veriyorsun diye bakmıyoruz. Dolayısıyla herkes bizim yurttaşımız. Elbette ki insanların bir düşüncesi olacak, oy attığı bir parti olacak. Ama işini iyi yapıyorsa hangi partiye oy verirse versin, hangi partiye kayıtlı olursa olsun o bizim birinci sınıf vatandaşımızdır. Aramızdaki fark bu. Tamam. Ama bunu sorsak da sormasak da uygulamaları görüyoruz. Başbakanı izleyin. Ne diyor? Alo Fatih. Altyazı geçiyor. Altyazı geçiyor. Onu durdur diyor. Öbür taraftan en son ses kaydında da N T V'ye müdahale ediyor. Yiğit Bulut var ya bir tane. O oraya çıksın, kendini savunsun istiyor, onu oraya çıkarttırıyor. Başka ses kayıtlarından ben söz etmiyorum. on yedi Aralık sabahı. Oğlum evi temizle diyor değil mi? Evi temizle diyor. Ev kirli paralarla kirlenmiş. Sıfırla diyor. Amcana söyle diyor. Eniştene söyle diyor. Kız kardeşini gönderdim diyor. Eritin diyor, paraları eritin. Para o kadar çok ki. iki milyon, iki trilyon, kaç? iki milyar euro. Bakın biz bile karıştırıyoruz para. iki milyar euro. Bir oda dolusu para. Baba diyor çok yer kaplıyor diyor şey, Bilal.
Çok yer kaplıyor diyor. Şimdi ertesi gün yine arıyor. Diyor ki sıfırladın mı, erittin mi? Az bir şey kaldı baba diyor. otuz milyon euro. Kaç para yapıyor biliyor musun? Kaç para yapıyor biliyor musunuz? Ee, doksan üç trilyon lira yapıyor. Evet. Allah gözlerini doyursun. İşte herkes elini vicdanına koysun. Bu seçimde oyunu ona göre kullansın. Hepinize sevgiler, saygılar, iyi akşamlar.
Bizi dinlediğiniz için, vakit ayırdığınız için teşekkür